Hocam benim sormak istediğim şey hani buradaki şey az önce söylediğinizi tam hani Beyazıt Bestami Hazretleri'nin neticede ondan başka kul olmadığı için her şey ortadan kalktığı için bir ibadet edecek kimse olmazdı.
Evet.
Buradaki hani farkı tam olarak hani hem bilerek arzusuna uyuyor ama bir ceza almıyor.
Şöyle ifade edelim.
Hem de bilgisizce arzusuna uyanlar hani anlatabildim mi hocam?
Tabii anladım sorunu. Anladım. Şimdi bakın, işin hakikatine vakıf olmayan kişi kendisini mutlak bir birey olarak kabul eder. Allah'tan ayrı bir birim, birey olarak kabul eder. Allah var, varlıklar var, ben de varım. Görüşüyle, düşüncesiyle. Ben müstakil bir varlığım der.
Şunu ekleyeyim, bir diğer bölümde dilediğini yap dediği kullardan mı de bahsediyorsun?
Tamam, oraya da geliriz. Yok, daha gelmedik oraya.
Eyvallah.
Geliriz. Onunla o bağlantılı oraya da geliriz inşallah.
Yani dilediğini yap seni bağışladım denince.
Orayı sonra hatırlat unutursam. Şimdi ben buraya odaklandım.
Tamam. Eyvallah. Yani aynı meseleyi ben şey yapmaya çalıştım.
Burayı kaçırmayın. <laughs> Anlatacaklarımı burada unutmayayım, kaçırmayayım. Sonrasından hatırlatırsın. Kişi kendini bir birey olarak kabul ettiğinde, müstakil bir birey olarak kabul ettiğinde hakikate vakıf değildir. Bu birey olarak kabul etmesi de işte o nefsinin istek ve arzuları kendi müstakil birey olması hasebiyle nefsinin istek ve arzularıdır. Oysa ki kendi hakikatine vakıf olsa idi, yani bilenlerden olsaydı, kendisine Allahu Teala'nın yaratırken aslında bunun izafi olduğunu, bir mahal olduğunu, isimlerin, Allah'ın isimlerinin bir terkip şekilde yansıyan bir mahali olduğunu bilseydi ve o isimlerin terkibinin dahilinde bir şey ortaya koyabileceğini, istidadının olduğunu bilseydi, hakikatte bu mahalden açığa çıkan eylem, fiil, söz, söylemin kendi istidadını oluşturan isim terkibinin dahilinde olduğunu, mizacı yapısını, Rabbini, Rabbihasını öğrendiğinde bilmiş olsaydı, kendisinden açığa çıkan şeylerin de Rabbi hası cihetiyle ne amaç için yaratılmış ise o amaca hizmet etmek olduğunu görürdü, bilirdi. Bunu gördüğü zaman, bildiği zaman açığa çıkan hadiselerde, fiillerde zevk almasına, yani hevasının, nefsinin zevk almasına sebep olan hadiseler cereyan ettiğinde burada o zevki nefsiyle almazdı. Nefsinin hakikatini bildi çünkü. Devam edeyim.
Bu fiillerin mahiyetini koyayım ortaya.
Karıştırmayayım. Dur şimdi ben bir devam edeyim. Sen sonra koy mahiyetini ortaya. Burada bunları bildiği zaman kişi, çünkü dağılıyor konu o zaman, başka tarafa kaymasın.
Tamam.
Bunları bildiği zaman kişi Hakikatini bildiği zaman hakikatinin açığa çıkan, kendinden sudur eden, açığa çıkan her şeyin de aslında ayan aynı sabiti gereğinin olduğunu bilirdi. Bunu bildiği zaman bu aynı sabitin hakiki sahibinin de hak olduğunu, yani Allah'a döndüğünü bilirdi. Bunu bildiği zaman kişi orada başkalarının, yani bunu bilmeyen, bu bilgiye sahip olmayan insanlar bir şey yediğinde, içtiğinde kendi mizaçları doğrultusunda zevk alırken, yani nefslerine zevk alırken öyle bir kişi müstakil, kendini Allah'tan ayrı bir birim olarak algılamadığı için nefsine zevk almaz.
Evet.
Ama o fiili icra etmesi gerektiğini de bilir ayan-ı sabitesinin gereğince, kader gereğince. Bu fiili icra eder, işte o zaman oradan nefsani bir zevk almadığı için bilgiye sahip olarak bilerek hevasına uyanlardan olmuş olur, cezalandırılmaz.
O zaman buradaki gene şimdi hevasına, böyle bir insanın hevası da olmaz. Birimsel eğer şeyse. Buradaki arzu,
Heva olur. Bakın heva diye burada neye nitelemişiz? O yapıdaki, o mizaçtaki insanın mizacından, tabiat unsurundan, doğal unsurundan meylettiği şeydir heva.
yani arzusu diyelim.
Heva budur.
Yani burada arzu olarak geçti de.
Arzu, heva.
Yani böyle bir kişinin arzusu o kendine atfetmiyor yine arzuyu. Yani nefsine atfetmiyor. O birime atfeder o zaman. Birimden açığa çıkan arzu.
O birimden açığa çıkan arzu, o birimden de mecbur o arzu açığa çıkmak zorunda.
Çıkacaktı. Yani yine nefsine mi atfeder?
Neden? Çünkü doğal, unsuri yaratılış o arzuyu tetikliyor. O arzu çıkacak, yani o heva çıkacak açığa.
Yani arzuyu yine kendinden bilmez ama yine birimine atfeder.
O birime atfeder ama bakın burada bir incelik var. Tamam, bu hakikati bilir. Bilerek o arzuya da o hevayı da yerine getirir. İcra eder. Ancak onu icra ederken o arzuyu icra ederken nefsine pay almaz.
Şeriat dairesinin dışındaki bir arzu ayrıca diyelim.
Yani takdir edilmiş olanın böyle icra edileceğini, açığa çıkacağını bilerek ona icra eder.
Hocam işte çok önemli bir şey.
Burayı iyi anlayalım bakın.
Hani şimdi diyorsun ki nefsine arz şey yapmaz diyorsunuz.
Tamam.
Kelime ayrımı yapmak lazım. Nefisle birimden zaten şeyi var.
Nefsine derken birimsel, kendini bir birimsel olarak görerek o nefsinden zevk almaz.
Birimselliği zaten nefsaniyetidir.
Köfteyi yemesi lazım abi, nasıl olacak yani?
Bak şimdi.
Nefsidir yani. Yani özür dilerim hocam. Ben şeyimi söyleyeyim. Yani düzeltin lütfen.
Öyle değil yani, köfteyi yemesi lazım.
Takıldığım nokta. Takıldığım nokta birimi var, bir istidadı var, ayan-ı sabitesi var. Ondan açığa çıkacak bir şey belli.
Tamam.
Çıktı. O nefsine şey yapmaz diyorsunuz. Ondan açığa çıkan şey onun nefsi değil midir?
Onun nefsidir ama müstakil bir nefis olmadığı bilgisine, hakikatine vakıf olduğu için Allah'ın kendisine yerleştirdiği isimlerden dolayı açığa çıkan istidadın bunu gerektirdiğini, mizacı yapının,
Evet.
Tabii.
doğal unsuri yaratılışın bunu gerektirdiğini bilir.
İsmi Mudil'in tecellisi budur. Der.
Bu açığa çıkması lazım.
Böyle çıkacak.
Evet.
İsmi Mudil'den bu çıkacak.
Yani hangi isimse işte.
Evet işte ismi Mudil.
O zaman da der ki, bu isim, bende açığa çıkan bu isim bunu gerektiriyor. Bu açığa çıkmak zorunda. Çıkmaması mümkün değil. Bunu bildiği için de bunun isimlerin de sahibi Hak, Hakka döndüğünü bildiği için orada yani burada diyor ki arzuya uyan, arzuya, hevasına uyan. Burada kelime olarak bunu kullanıyor tabii. Orada dışarıdan bakana göre arzuya, hevasına uymuş görünür ama dışarıdan bakana göre kendi iç aleminde o hakikatinin gereğini yaptığını bilir.
Yani dilediğini yap, serbestsin olan kullara göre.
İşte ondan sonra Allahu Teala'nın, şimdi oraya geldik. Fütuhat'ta 5-6 yerde zikrediyor İbn Arabi Hazretleri. Allahu Teala bazı kullarına dilediğini yap, seni affettim buyurur, seni bağışladım.
Seni bağışladım.
Hatta burada konunun sonunda da ne dedi? Bedir Savaşı'na katılanları zikretti. Bedir Savaşı'na katılanlar cennetle müjdelenmiştir. Bir kutsi hadiste bunu beyan edilmiştir dedi. Allahu Teala onları bağışladığını beyan etmiştir. Bedir Savaşı'na katılanları. 313 kişi. Değil mi? Sayıları 313 kişi. 313'ler var ya, Ehlullah'ın mertebeleri oradan geliyor işte. 313 kişi. Burada orada dilediğini yap, seni bağışladım hükmüne mazhar olan işte bu arif oluyor. Arif kul. İşin hakikatine vasıl olmuş olan kul. Akabinde tekrar yani bir açtı hakikatten, sonra tekrar şeriattan bir tokatı yapıştırdı İbn Arabi Hazretleri. Dedi ki zaten o kul da dedi haramla mekruhla uğraşmaz dedi yani. Allahu Teala'nın emrettiği şekilde çizgide gider dedi. Fark ettiniz mi orayı da?
Evet.
Evet. Oradan gel.
Şeriattan ayrılmaz.
Evet, şeriat çizgisini de koydu orada yani ortaya. Evet, dilediğini yap, seni bağışladım dediği kulları da vardır.
Bunu bilmesine rağmen.
Allahu Teala'nın yeryüzünde böyle kulları vardır. Bazı kullarına bu hitabını duyurmayabilir. Bazı kullarına da duyurur. Dedi ya hatta bunu Allah'tan duymuşsa bile, öğrenmişse bile dedi yani. Bazı kuluna da der, dilediğini yap, seni bağışladım der. O artık kuluyla Allah arasındaki mevzu. Tamburi Yakup Efendi ne oldu? Sorun var orada.
Tam bu yani o hitaba mazhar olan insanlar için de devamında şunu da beyan etti. Bu durumda onu ameli nefsini izafe etmeme halinden uzaklaştırmaz dedi. Gene nefsine.
İşte orası neresi? Edep yeri. Yani kusur da açığa çıktığında kendinden hakikati bilmesine rağmen, her şeyin haktan zuhur ettiğine, sudur ettiğini bilmesine rağmen ne diyor? Şeriata muhalif bir amel açığa çıktıysa Ya Rabbi ben yaptım. Nefsime uydum. Hata ettim deyip tövbe ediyor.
Hazreti İbrahim'in örneğini verdi ya Kur'an-ı Kerim'den. Ne dedi Hazreti İbrahim? Hastalandığımda bana şifa veren sensin. Burada ilahi huzurdaki edep gereği beni hastalandıran sensin demedi. Hastalandığımda kendine izafe etti, kendi nefsine. Bana şifa veren sensin dedi. İşte burada evet nefsinden de tamamen soyutlanmış kalmaz. Kalamaz.
Zaten söylüyor. Yani kötülüğü ayette söylüyor. Kötülüğü nefsine, iyiliği de Allah'a.
İyiliği Allah'tan tabi, kötülüğü kendi nefsinden bilecek.
Evet.
Tabi.
İbrahim Aleyhisselam bütün bunları bilen birisiydi.
Ölçü bu.
Evet.
Tabi. Sonrasında diyor hepsi Allah katındandır.
Eyvallah. Ayetin devamında.
Hepsi Allah katındandır.
Her şey Allah katında.
Eyvallah. Hepsi Allah katındandır. Ama kötülüğü kul kendi nefsinden bilecek.